Merhaba arkadaşlar. İslam dininin Kur'an-ı Kerim gibi son derece önemli bir esası da sünnet-i seniyyedir. Biliyorsunuz sünnet sevgili peygamberimizin sözlerinin, davranışlarının ve tavırlarının bütününe verilen isimdir. Aslında sünnet Kur'an'ın nasıl yaşanacağının, hayata nasıl yansıyacağının resmidir. Peygamber Efendimiz 23 yıllık peygamberlik süresinde Kur'an ayetlerinin nasıl anlaşılması gerektiğini ve hayata nasıl tatbik edileceğini bizlere söz ve davranışlarıyla göstermişlerdir. Bu bizim için inanınız çok büyük bir nimettir sevgili arkadaşlar. Çünkü Kur'an Allah kelamı olmak sebebiyle bitmez ve tükenmez bir hazine gibidir. Her asırda binlerce tefsirler o Kur'an için yazıldığı halde hala yazılmaya devam ediyor. Çünkü Kur'an her asra hitap ettiği gibi aynı zamanda toplumdaki her kesime de hitap ediyor. Her müfessir de kendi ilim ve algı seviyesine uygun olarak ayetlerin tefsirini yapıyor. Hatta çoğu günümüze ulaşmamış yaklaşık 300 bin Kur'an tefsirinden söz edilir. Demek ki denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa Allah'ın kelamını yazmakla bitiremez. Ayetlerin zahir manasına ve hadislere tamamen zıt olmadıkça bu tefsirler yanlıştır denilmez. Çünkü bu müfessirlerin tamamına yakını ömürlerini Kur'an ayetlerini anlamaya adamış ilim ehli insanlardır. Her şeyden öte hepsi Allah korkusunu fazlasıyla kalplerinde hisseden insanlardır. Yılan ve akrep gibi zehirli hayvanlardan bir insan nasıl korkarsa onlar da Allah'ın razı olmadığı bir şey yapmaktan o kadar korkan insanlardı. Dolayısıyla kılı kırk yararak ve tüm ilmi birikimlerini kullanarak Allah Teala'nın bu ayet ile muradı nedir? Bu ayeti sevgili Peygamberimiz nasıl izah etmişlerdir? Sahabelerin bu ayet ile ilgili anlatımları nelerdir? Arapçanın gramer kaidelerine göre bu ayette daha başka ne gibi ince mesajlar vardır? Tüm bunları süzgeçten geçirerek eserlerine yazıp bizlere ulaştırmışlardır. Diğer bir konu da şu sevgili arkadaşlar. Bir Müslümanın her yaptığı işinde en önemli saik Allah'ın rızası olmalıdır. Yani bir Müslüman her kavşakta acaba Rabbim bu yaptığımdan razı mıdır diye kendine sormalıdır. Biriyle dost olurken veya onunla arasında mesafe koyarken, bir işe başlayacakken, bir yere yatırım yapacakken, otururken, kalkarken vesaire. Her adımda ilk düşünmemiz gereken budur arkadaşlar. Rabbimizin rızası. Çünkü biz gözlerimizi bu dünyadan yumduğumuz anda hesabımızı Rabbimizin huzurunda ona vereceğiz. Bu şu zamanda çoğumuzun maalesef genellikle es geçtiği ve belki de önemsiz gördüğü bir konu. Bazen nefsimizin arzuları, bazen patronumuzun istekleri, bazen de arkadaşlarımızın talepleri Rabbimizin rızasının çok önüne geçebiliyor. İşte ihlaslı çoğu İslam aliminde olduğu gibi Kur'an'ı tefsir eden alimler de Yüce Yaradan'ın rızasını her şeyin önünde tutmuşlardır. Başka bir ifadeyle onlar konjonktürel davranmamışlardır. Bazen hakkı söylemek pahasına zindanlara girmeyi göze almışlardır. Örneğin Bediüzzaman Hazretlerinin hayatını okuduğumda çok etkilendiğim bir anekdot vardı. Konuyla tam alakalı olduğu için paylaşmak istiyorum. Bediüzzaman dahi bir insandı.
Zaten kendisine verilen Bediüzzaman ismi de zamanın eşsizi anlamına gelmekteydi. Devleti yönetenler tarafından kendisine ölene kadar sabit milletvekilliği, Doğu illerinin Diyanet İşleri Başkanlığı, Boğaz'da bir yalı ve de aylık çok dolgun bir maaş teklif etmişlerdi. Bir büyüğümüzün ifadesiyle ona aylık olarak teklif edilen parayla eski Isparta evlerinden tam 2 tane alınabiliyordu. Herkes kendini onun yerine koyarak empati yapabilir arkadaşlar. Allah aşkına bana söyleyiniz. Kaçınız böylesi cazip bir teklifi elinizin tersiyle itebilirsiniz? Veya soruyu şu şekilde soralım. Çevrenizde bu teklifi kabul etmeyecek kaç tane babayı tanıyorsunuz? Bediüzzaman bu teklifi kabul etmedi. Sırf ihlasına zarar gelmemesi için. Ankara'dan ayrılıp Van'a talebe yetiştirmeye gitti. Sonraki hayatında ne mi oldu? Allah'ın rızasını, İslam'a ve şu milletin imanına hizmeti öncelediği için geri kalan hayatı sürgünlerde geçti. 3 defa idamla yargılandı. Tam 23 defa zehirlendi. Ölene kadar türlü türlü eziyet ve sıkıntılara maruz bırakıldı ama o zaten bunu öngörmüştü. Hatta öyle ki en sonunda kendine bu işkenceleri yapanlara da iman etmeleri karşılığında hakkını helal ettiğini söyledi. İşte Bediüzzaman Hazretleri Allah rızası için İslam yolunda samimi olarak çalışan alimlerin yakın tarihimizde çarpıcı bir örneğidir arkadaşlar. Bu konuya sonraki videolarımızda da devam edelim istiyorum inşallah. Rabbim bizleri de kendi rızasını, dinini ve davasını her türlü iş ve menfaatin önünde tutabilen samimi kullarından eylesin. Amin.